Selam dostlar, Sıfırdan Okçu serimizin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar, geçen gün demiştim arkadaşımın çarını kasacağım diye. Çarı kastım, kendim bu çarla ilgilenmedim. Dün de hastalıklarım vardı. Ondan dolayı dün girmedim. Bugün videoyu atmam gerekiyordu saat 7-7.30 gibi. O yüzden bir 5-10 dakikalık bir videoyu çekeceğim arkadaşlar. Ondan sonra hemen bunun kaydını atacağım arkadaşlar. Bugüne sıkıştırmam gerekiyor. Yani hızlı bir şekilde bunu ayarlayacağım. Bir kısa olarak arkadaşlar bir 10 dakika falan tahmini istiyorum. Hızlı bir şekilde yapacağım. Bu arada nasılsınız, iyi misiniz? Keyifleriniz yerindedir inşallah. Beni soracak olursanız iyiyim arkadaşlar. Eşim biraz rahatsızlandıydı. O yüzden dün oyuna hiçbir şekilde girmedim. Ondan dolayı hemen kısa kısa yapacağım arkadaşlar. Sonrasına bakacağız. Yaklaşık bir 7 dakikalık falan düşünüyorum arkadaşlar bunu. Yani sadece bölümden ayrı kalmayalım diye. O yüzden arkadaşlar fazla uzun sürmeyecek. Ne çıkarsa serimiz bozulmasın arkadaşlar. Dün gerçekten sıkıntılı bir durumda arkadaşlar. O yüzden dediğim gibi yani video çekmedim, çekemedim. Birkaç böyle item çıkar arkadaşlar. Ben bunları sizlere gösteririm. Bu kaydı kapatırım. Sonra ertesi gün tekrardan arkadaşlar bir video gelmiş olacak. VIP'in bitesiye kadar arkadaşlar bu şekilde seriye devam edeceğim. VIP bittikten sonra arkadaşlar hani farklı içerikler yapabilirim. Sizlerin de düşüncelerini bekliyorum. Yani sıfırdan serisi mi yapmamı istersiniz yoksa farklı bir kayıt mı yapmamı istersiniz? Bana yorumlar kısmına belirtirseniz arkadaşlar sevinirim. Ben de ona göre bir çözüm bulurum arkadaşlar.
Şuradan da bakayım kastım o arkadaşın çarı ne alemde. Kendisi güzel kasmış. Şu anda da online zaten arkadaşlar. 118 yapmış. Ben 110'a getirdiydim. Yani bir saat kadar bir kastım ben karakteri. Barbaros görüyorsunuz arkadaşlar. Kendisi İnegöl'den bir takipçimdir. 118 yapmış. İyi, onun artık önü açık. Tabi kasarken 3-5 belirli item yardımı yapabilirim. Ben de kasarken kendi itemlerimi de koyabilirim. Bilmiyorum. Ben elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum arkadaşlar oyun oynayacak kişilere. Yani belki GTR'yi ben devam edebilirim. Yani adam yapabilirim, bilmiyorum arkadaşlar. Hani kafamda şu anda pek bir içerik yok. Ne yapsam diye düşünüyorum sadece. Sizler de istediğiniz herhangi bir şekilde bir yapmam gereken bir içerik varsa arkadaşlar bana belirtin. Ben mutlaka o içeriği yaparım arkadaşlar. Biraz da Blade'lere gidelim. Blade Ghost'lar. Bir iki turda orada döneriz arkadaşlar. Bölümü bitirebiliriz. Yalnız çok lag var arkadaşlar. Yani ben çok sıkıldım. Yani bu lag'a bir çözüm bulunması lazım. Olmuyor. Gerçekten olmuyor arkadaşlar. Dünkü savaşı da arkadaşlar giremedim. Yani dediğim gibi oyuna hiçbir şekilde dün girmedim. Karşı guild almış. Zaten büyük bir ihtimal arkadaşlar Itri'yi de guild'den çıkartacağım oradan. Sadece sizlere bu tarz içeriklerin olduğu videolar çekeceğim. Hani Artık sadece kendi kanalımın guild'i ile ilgili olan şeyleri yapacağım arkadaşlar. Yani sizlere sadece içerik çıkartacağım. Savaş videosu atmayı artık düşünmüyorum gibi bir şey. Yani yine kararsızım arkadaşlar. Hani tek farkı ne oluyor? İşte saat 12'de, gece 12'de, yani Türkiye saatiyle 12'de arkadaşlar Guild Best oluyor. Orada işte kimse gelmezse siz savaşıyorsunuz. Oradan Clan Water DB falan düşüyor. Discord'dan arkadaşlar işte çekiliş yapılıyor. Kime çıkarsa artık. Şu ana kadar oradan 3-4 tane kadar galiba, yanlış hatırlamıyorsam Clan Water almıştım. Clan Water'ların değeri ne kadar arkadaşlar? Yani duruma göre değişiyor. Yani 30 pardon. Yani 40-45 KK arasında değişebiliyor. Yani gün gün farklılaşıyor. Ondan da olmak istiyorum. Sadece bu tarz içerikler ve yani RB taşını, şuyunu buyunu sadece yerden kastığım DB'lerle, itemlerle yapmayı düşünüyorum. Sizin gibi arkadaşlar, yani sıfırdan başlayan arkadaşlar nasıl oynuyorsa ben de o şekilde yapmayı düşünüyorum. Benim amacım dediğim gibi arkadaşlar oyunu tanıtmak. Belli insanlara ulaştım. Şu anda 61 kişiye ulaştım arkadaşlar. Yani 61 abonem var. Bazı insanlar işte izleyip de geri dönmek istiyor. Hani dönen arkadaşlara elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Ama bilirsiniz arkadaşlar, normal hayatımız da var. <clears throat> Yani işlerimden dolayı biraz yoğun çalışıyorum. Ama elimden geldiğince arkadaşlar yardımcı olmaya çalışıyorum. Bölümü bitireceğim arkadaşlar. Markete gidelim. Bir tane daha <clears throat> pardon. Bir tane daha meteor çıkarsa onlamış oluruz arkadaşlar. Kısmetimizde varsa 3-5 tur ataraktan hemen çıkartırız onu. En azından bir scroll match yapmış olalım. Hadi. Ben genellikle arkadaşlar GTR ile item kastığım için bana çok daha rahat oluyor. Böyle Cyclone olduğu için arkadaşlar. Ondan dolayı çok daha hızlı seri olarak kasabiliyorum. Böyle biraz daha yavaş oluyor tabii ki. Bitti arkadaşlar. 10 tane yaptım gördüğünüz gibi.
Hemen markete gidelim. Ne kastığımızı görelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 3 tane artı 1 düşürdük. Şunu yerden biz bulduyduk. Atalım, bize ait değil. Bir scroll mat yaptım arkadaşlar. Şu artıları da atalım buraya. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hayırlı akşamlar.